Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Ve sizlerden 10 like bekliyorum. Eğer 10 like gelirse diğer videolarda yine FC oynayacağız ve arkadaşlarımla ve kuzenlerimle vs atacağız. Hadi maça başlayalım. Teke tek oynayacağım. Teke teki daha çok seviyorum. Kadromu göstereyim. Forvet'te Ronaldo, Lewandowski, defanslarda Odegaard, Bellingham, Binte, Knife. Defanslarda sağ bek Carlos Alberto, stoper Senesi ve King, sol bekte Jordi Alba, kaleci de Loris. Defanslar yedeklerde bu var. Hadi maça başlayalım. Şuradan çıkayım. Çıktık. Maça girelim. Zombi adında bir adam geldi. Çocuk mu adam mı bilmiyorum ama. Bence kötü takımı var. Çok da kötü değilmiş. Benim takımım forvet 115, orta saha 112, defans 113. Hepsini 115 yapmaya çalışıyorum. Olursa çok iyi olur. Şu an maça başlıyorum. Ronaldo sana veriyorum hakemlere. Takımım 114 gen. Adamın takımı kaç gen bakalım, 103 gen var. Henry'm var arkadaşlar ama sattım. Satmadım, uzatmalar fişine sattım. Ronaldo maça başladı. Minte pas verdi Odegaard. Verdi pasını. Odegaard geri aldı. Ronaldo verdi, Lewandowski vermedi. Ronaldo çekti, Ronaldo. 117 forvetimiz Ronaldo. Suyu çekiyor. Çok iyi gol attı. Ronaldo 5 numara değiştirmek istiyorum ama hep unutuyorum değiştirmeyi formasını, numarasını. Başladı. Defans çok iyi bizde. Forvet dayama. Lewandowski verdi. Ronaldo çalımını attı. Ronaldo. Gidiyor, internet gitti. Ronaldo nasıl şut öyle ya? Nasıl şut çektim? Çekemedim.
Defans moduna şeyini alalım. Ronaldo'ya pas ver. Ronaldo. Ronaldo çalımını attı ama kaybetti. Gece daha tanıyorsun bence. Yine mi öyle bir adam var. Şerki. Şerki'yi tanıyan ondan çıktı. Ondan çıkmadı mı? Benden çıktı. Çok iyi çalım attı. Ama bizim takım affetmez. Ronaldo çalımını attı ama yine kaybetti Ronaldo. Yine kaybetti. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Hayır, defans. Defans. Pasını verdi King. 115'lik King. Verdi Ronaldo'ya. Ronaldo çalımını attı. Ronaldo çalımını atamadı. Ronaldo çalımını atamadı. Geldi. Pasını verdi. Minte. Offside dedi hakem. Ronaldo offside'da duruyor. Bu nasıl oluyor? Ronaldo başlattılar. Bizim defans affetmez yine. Odegaard verdi pasını. Ronaldo verdi Lewandowski'ye. Lewandowski gidiyor. Lewandowski. Mükemmel bir gol. Lewandowski nasıl atabiliyor? 10 numara Lewandowski. 10 numara Lewandowski. Tam 90 atıyor golünü. Tam 90'a. Daha önce Lewandowski'ye gol atmamıştım. İlk golümü attım bugün. Sizlerle birlikte. Ve faul mü? Devre arasıymış. Faul zannettim. Korktum. GS şeyi var. İnternet çok kötü abi. Nasıl oluyor ya? İnternet yaptırdık. Henry defans affetmez dedik. Ama adamlar gol atmaya geliyor gibi. Yemeyelim. Hayır. Henry çok yaptı. Kalecimiz hızlıymış ama biz bir kaleciden daha kötü kurtardık. Orada ben olsam bile kurtarırım yani. Arkadaşlar 10 like gelsin lütfen. Bir de abone olun. 220 abonede kuzenlerimle vs atacağım. Ronaldo nasıl geçti onu? Çalımını attı. Uy! Ronaldo çek artık, çek artık. Berilgin sol taraftan geliyor. Ama Carlos Alberto hiç gelmiyor. Cristiano Ronaldo verdi. Odegaard. Minte verdi. Verdi Ronaldo'ya. Döneyim şuradan.
Çok kötü vurdu. Ronaldo. Ronaldo değişiklik yapıyor. Çıktı Ronaldo sağdan. Çıktı Ronaldo sağdan. Inte defanslık yap abi. Defansını yap. Lewandowski verdi. Verdi. Forvetimiz çalımını. Ronaldo gibi geldi. Ronaldo gibi çekti ama. Ortaya açacağım şimdi. Lewandowski ikinci golünü atıyor ve ben buradayım diyor. Ve mükemmel bir gol sevinciyle kendini kanıtlıyor. Çok iyi gole bak. Orta kötü açtım ama Lewandowski mükemmel çekti. Keşke Ronaldo olsa orada kafalık atardı. Kafa golü atardı. İyi diyor oğlum. O kim? Bir mi? Yok değilmiş. Lewandowski verdi. Lewandowski gidiyor. Boyası işte bu adam gidiyor. Çekti. Gol. Gole bak. Herkesi çalımladı. Herkesi geçti. Golünü de attı. Herkes arkasında bıraktı. Kaleci dışında. Yine kim çıkıyor? Knife Mele adam çıktı. Ben değişiklik yapmıyorum. Kendisi değişiklik yapıyor. Fazla öyle bir şey. Ya da oyunun sahibi öyle yapmıştır. Olan kişiyi çıkartıyordur. Çalımını atmadı. Lewandowski'ye pas. Paket attı. Paket attı. Faul. Tuttu abi. Tuttu. Hay ben böyle maçın hakemini. Nasıl çıkıyor ya? Nasıl oluyor ya? Faul orada. Ronaldo bakalım. Lewandowski iki tane gol atmış. Gross ve Ronaldo birer atmış. Burada da Henry atmış. Kaleye bulan şut 8'de 6. Topa sahip olma 56. Şut pas isabeti 90, faul 0, offside 1. 5-1 soktuk adama. Ve Pro 5 mi? Pro 5 ya da 4 oldu. 5 olmuş gibiyiz. Ödül vermiyorlar mı? Tamam, ödül vermiyorlar. İstemiyorum ödül. Bu bölümlerden ve diğer şimdi kazan kullanılabilir. Ödüllerden bir şey alabiliyor mu? <coughs> Bakalım, buradan vermiyor. Totti.
Buradan şu adamı aldık. Şuradaki. Şunu alsam ya da şunu alsam. İyi bana. Yeter. Totti ikonları. Totti. Bunlar ne ya? Ne yapıyoruz? Anlamadım. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Alma alma. Maç mı yapıyoruz ya? Yine mi maç yapalım yoksa karşı atak yapalım bir kere de. Başlayalım. Pas aranıyor. Ve Bayern adam iyi bence bu. Şöyle iyi olduğunu anlıyorum. C benden iyi. Benim fırsatlarım daha iyi ama. Onun fırsatlarından. Temel fırsatları daha çok onun. Tamam, benim kalem 114, onun şu 101. Ama iyi takım Ramos'u var. Sergio Ramos'u var abi. Nasıl geçeceğiz onu? Verdik Ronaldo. Geri verdik Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. Dakika bir gol bir attı. Ronaldo'ya pas. Ronaldo ikinci golünü attı. Dakika bir gol bir. Bellingham uzaklardan çekiyor. Bize fırlattı abi. 3-0 yaptık. Ronaldo Deniz çalımladı ama geçemedik. Menti açtı ortayı. Oy! Kaleci Muslera. Verdi Lewandowski. Golünü yapıştırıyor kaleye. Ronaldo dönüyor. Şöyle bir füze fırlattı. Bellingham'dan iyi bir füze fırlattı. Verdi Lewandowski. 6-3 yaptı Lewandowski. Inter verdi Lewandowski. Yine attı Lewandowski. Cristiano Ronaldo. Oha, nasıl çekti o kadar. Lewandowski'ye buradan denersek ne olur? Defansta kaldı. Ronaldo ile denesek. Ronaldo her şeyi yapıyor ya. Ronaldo dedi ki ben buradayım Ronaldo dedi. Uzaklardan denedi ama gelmedi, girmedi. Ronaldo çok kötü. Süre doldu ve 9-6 soktuk. Ronaldo en az 3 hat-trick yapmıştır. Dakika 11 oldu arkadaşlar. Sizler de daha fazla yapıyor. Çünkü biz burada daha çok uğraşıyoruz.
Şu an 114'lük takımlarım var. Şu an kadrom böyle nasıl gözüküyor bakalım. He. Diğer kadrolarım şöyle. Roller birçoğu Ronaldo yaptım. Ama soldan kornerler Odegaard varmış. Odegaard'ı yapalım. Onayla da. Sağdan korneri de Odegaard atsın. Kapta Ronaldo en yüksek. Ronaldo en yüksek. Odegaard daha mı yüksek? Yo, ben Ronaldo'yu koyacağım. Ronaldo çok şey daha fazla. Böyle hareketleri ilk 11'lerim. Bakalım Ronaldo burada. Burada da sol kanatta Kenan Yıldız'ımız. Türk Goat'ı var. Videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim bunu unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse ve 120, 220 abone olursak diğer videoda kuzenimle vs atacağız ve videoyu çekeceğiz. Görüşürüz.